Merhaba arkadaşlar. Derbi bitti. E, derdi başladı. Derdimiz ne şimdi? E, Mourinho'nun ırkçılık söylemi. Ben Mourinho'nun e, bir cahil olduğunu düşünüyorum. Bunun yani sanıldığının aksine altı dil biliyor adam. Gelmiş geçmiş en iyi taktisyenlerden biri. E, kendini burada e, Türk çamuruna batırdı. Yani Türk çamuru ne? Futbol. Fitne bol çünkü. Biz fitneciliği seviyoruz. Seviyoruz. Yani biliyorsunuz cehennem kazanında Türkler birbirinin ayağını çektiği için kazanın başını zebani bekletmezler ya. Biz tam öyleyiz işte. Benim bu kara gözlük takmamın sebebi de o. Türkiye'de ortam çok karanlık. Her şeyi simsiyah görmem gerekiyor. Herkes de beni simsiyah görsün, gözlerimi görmesin diye. Bana kızıyorlar bazen. Şimdi dün Mourinho maçtan sonra e, bu genç Yusuf Akçiçek sanırım e, bir pozisyonda e, sert girince Osimhen'e yanında Galatasaray kulübesi reaksiyon göstermiş. Onu kafasına takmış amcam. E, maymun gibi zıplıyorlardı gibi bir kelime kullandı. Şimdi bu e, kelime e, veya işte bu cümle, özür dilerim, bir cümle kurdu. Bu cümlede ben ırkçılığı kastettiğini düşünmüyorum. Bakın benim şahsi kanaatim bu. Ama cahil olduğunu düşünüyorum. Neden? Türkiye'de de bu cehalet var biliyorsunuz birkaç, ama Türkiye'de biraz daha kasıtlı. Fenerbahçe taraftarında biliyorsunuz Ebo'ya muz göstermişlerdi. Sonra karnım ağrıyordu bilmem ne falan böyle kıvırmaya kalktılar. Ulan ırkçıysanız da adam gibi ırkçı olun. Türkiye'de ırkçılık yoktur yalanını da uydurmayın. Var. Türkiye'de farklı ırkçılık türleri var. Renk ırkçılığı yok, cinsiyet ırkçılığı var. Efendime söyleyeyim şey ırkçılığı yok, sosyal ırkçılık yok, bireysel ırkçılık var. Dışlama var, mobbing var. Yani Türk toplumu öyle zannettiğimiz kadar asil, böyle herkese acıyan, koruyan bir toplum değil. Geçmişimizde var. Ben geçen de e, Yaratılan diye bir film seyrettim. Bu Einstein uyarla şey özür dilerim, Frankenstein uyarlamasıydı. Orada görüyoruz Osmanlı toplumunun neye dönüştüğünü. E bugün hani imparatorluk bakiyesi de Türkiye ama renk ırkçılığı, genetik ırkçılık yapılacak da en son ülke. Çünkü hepimizin kanı karışık. Karma karışık. Yani bizim asıl Türkmen olmadığımız belli. Dolayısıyla bizdeki fark, yani faşizmin elli tonu diyorum ya, öyle bir söylemim var benim. Irkçılığın da elli tonu var. O tonlarından birini ya da birkaçını yaşıyor olabiliriz. Ama bizim ithal ırkçılığa ihtiyacımız yok. O Fenerbahçeli zavallı böyle muz gösteren Ebo'ya neyin özentisinde olduğunu bilmiyor. O Avrupa'da çok ağır bir suç. Şimdi niye ağır suç olduğunu söyleyeyim. Avrupa'nın geçmişi köle ticareti ve sömürgecilikle dolu. Bakın Belçika Kralı Leopold'dan girerim, Kongo Cumhuriyeti'ne yaptıklarını anlatırım. İşte e, Portekiz'in yine e, kıyılarından, sahil kıyılarından Atlantik köle ticaretini nasıl yönettiğini anlatırım. İspanyolların keza öyle Amerika'ya plantasyonlara taşıdığı e, siyahi Af, Af, Amerika yani Afrikalılar, sonradan Afro-Amerikanları oluşturuyorlar. Bugün Amerika'daki yani tabii dedelerine, cetlerine dua ediyorlardır. Afrika'da kalmak yerine Amerika'da işte e, değişik görev alanlarına kadar yükseldiler. Amerika sonradan pişmanlık duydu tabii bu ırkçılık şeyinden e, ve Amerikan İç Savaşı'nın temel sebeplerinden biriydi Abraham Lincoln'un önderliğinde Kuzey eyaletlerinin işçiye, Güney eyaletlerinin köleliğe devam ihtiyacı vardı. E, sonunda Kuzey eyaletleri e, işçi için, işçilik için e, yani savaşı kazandılar biliyorsunuz bugünkü şey. Şimdi Mourinho'nun geçmişi de Portekiz devleti, Portekizli bu adam. Portekiz'in de dünyanın en büyük köle ticaretini yöneten iki büyük ülkeden biri olduğunu biliyoruz yani İspanya ve Portekiz. Atlantik köleciliği. Bakın, kölecilik sadece beyazlara mahsus bir şey değil. Bunu da söyleyeyim. Afrika'da e, siyahi ırklar da birbirini köleleştiriyor ve birbirini satıyor. Tarih boyunca böyle olmuş bu. Mısırlılara satılan e, siyahiler var. Araplara, Müslümanlara satılan siyahiler var. Osmanlı Sarayı'na kadar giren harem ağaları var. Mesela Osmanlı'da kölecilik yok mu? Bal gibi var. Köle, ama köle renkleri farklı. Cinsiyet köleciliği var. İşte bu odalık alınması, odalıkların daha sonra işte dadıya dönüşmesi, işte cariyeler, gözdeler, şunlar bunlar. Nasıl oluyor bu? Kölecilik de oluyor. Dolayısıyla bizim bunları bilip düşünerek hareket etmemiz lazım. Evet, batılı anlamda renk köleciliği yok ama farklı tonları var bizde. Mourinho bu e, lafın nereye gideceğini bilmeden savurdu. Esip savurdu. Kenarda dedi maymun gibi zıplıyorlar. Şimdi cümleyi Okan Buruk için kursaydı Okan Buruk şahsi hakaret davası açacaktı. Oradan yırtacaktı. Ama o topluluğa hedef alınca bir tane siyahi oyuncu var o topluluğun içinde. İlk on bire koyulmayan Cuesta. Yani şu sekiz milyon euroluk transfer. Şimdi tabii kastı aşan beyan örneğine verebiliriz burada. Yani Mourinho'nun olayı kastı aşan beyan.
Maymun gibi kenarda zıplıyorlardı sözü aslında tepkiselliğin anlamsızlığını belirtmek için söylüyor. Bir ironi yapıyor aklınca ama ironinin arkasında tabii arasında bir tane siyah nokta var orada. Siyahi oyuncu yani. O işte bütün kapsamı değiştiriyor. Zıplıyorlar dediğin an sen onu da dahil ediyorsun. O zaman kölecilik veya işte ırkçılık tanımına giriyorsun. Af-, Amerika'da ve Avrupa'da mevcut yasalar, bak bu yeni gelen faşizan iktidarlar bunları değiştirebilir. Yani artık siyahi demek zorunda kalmayabilir insanlar. Zenci diyebilirler doğrudan. Biliyorsunuz İngiltere'de bir tane futbolcu arkadaşına zaten onlar hep birbirine benziyor, amcasının oğluymuş ben onu karıştırıyorum dedi diye yedi hafta maçlardan men edildi. Bakın ne kadar basit bir şey. Bunu ben de söyleyebilirim Koreli'ye veya işte Japon'a. Hepsi birbirine benziyor. Onlar da bizi öyle görüyorlar. Hepimiz birbirimize benziyormuş. Ben kendimin ne ırktan olduğunu bilmiyorum ya. Beyaz mıyım, esmer miyim, zenci miyim? Anlatabiliyor muyum? Genetik kodlarım açısından ten rengim biraz açık olabilir. Ama gözlerim kahverengi. Başım kel. İşte görüyorsunuz durumumu. Ben kendimi tanımlayamıyorum. Ben Avrupalı değilim. Asyalı da değilim. Arada bir yerdeyim. Yani tipik Türk milletiyim. Yani bundan da herhangi bir şey e, gocunmam yok. Kimse yanlış anlamasın beni. Ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Bir sözü, bir kelimeyi, bir cümleyi kullanırken lafın nereye gideceğini bileceksin, anlayacaksın. Sen altı dil bilen bir tercümansın. Nasıl böyle bir patavatsızlık yapıyorsun? İşte burada geliyoruz. Türkiye'nin en geniş, e, kapsamlı, en derin plütokrat ailesinin, yani koçların e, Fenerbahçe yönetimine girmesiyle yarattıkları ortama. Adamları öyle bir zapıttırıyorlar ki, öyle bir dolduruyorlar ki ne dediklerini bilmiyorlar. O tribünde muz sağlayan, muz sallayan cahil gibi bilinçli yapmadı bunu Mourinho. Zaten Mourinho için benim cahil dememin, bulunduğu konumu hazmedememiş olmasının e, dememin en büyük sebebi bu. Lafın nereye gideceğini bilmiyor. Şimdi Galatasaray Kulübü dün bir bildiri yayınladı. Mourinho ırkçılık yapmıştır diye. Bence ırkçılık yapmadı. Ben öyle düşünmüyorum. Ama cahillik yaptı mı? Yaptı. Çünkü ülkesinin geçmişini bilmesi lazım. Böyle bir, yani bu kadar entelektüel düzeyi yüksek. Altı dil biliyor ya. Ben birsem o altı insan demek. Hani bir dil bir insan ya. Öyle değil mi? Bir lisan bir insan, şey bir insan. E bu adam altı farklı dili ana dili gibi konuşuyor. Futboldan çok e, semantik biliyor. Yani anlam bilim biliyor. E, dillerin e, şeyini biliyor. E, futbola e, özelliklerini biliyor. Ne anlatıldığını. Dillerle birlikte tarihleri de biliyor.
Ne anlatmak istediğini, ne anlatmak istemediğini benden, senden, herkesten iyi biliyor. Ama işte dilin kemiği yok. Hani derler ya, çok laf e, yalansız, çok mal haramsız olmaz. İşte orada ağzından yalan değil, yanlış bir cümle kaçıyor. Onu da Galatasaray çok doğal olarak silah olarak kullanma kararı alıyor. Ve diyor ki suç duyurusunda bulunuyor Galatasaray. Irkçılık yapmıştır diyor. Bence haksız bir suçlama. E bunu bir ileri boyuta taşıyor. U E F A'nın ceza kurullarına da başvuracağını ilan ediyor. Zaten sen ister başvur ister vurma. O demeç yayınlandığı an Avrupa'da Mourinho'yu şu anda sorguya çektiler. Ben size söyleyeyim yani. Büyük bir olasılıkla Avrupa'da bu adamın ırkçı olup olmadığı tartışılmaya başlanacak. Bak İngiltere'deki örneği veriyorum. Yani onlar hepsi birbirine benziyor zaten. Karıştırıyorum dedi diye yedi maç şey ama şimdi Fenerbahçe'nin de Avrupa Kupası'na maçları var. Biz ezeli rakip olabiliriz. Düşman da olabiliriz ama Avrupa Kupası'nda Fenerbahçe sadece kendisi için puan toplamıyor. Ülke futbolu için topluyor. Benim kanaatim, şahsi kanaatim Galatasaray bu olayı köpürtmemeliydi. E, kastı aşan bir beyan olmuştur bence. Yani adamın niyeti o değildi. O kadar kötü bir insan olduğunu ben düşünmüyorum Mourinho'nun. Evet, tencere yuvarlanmış, kapağını bulmuş. Futbolda fanatizm olduğu için ben de bir fanatik olarak Mourinho benim düşmanım. Ama ırkçı değil. Öyle olduğunu hiç düşünmüyorum. Ha belki yanılıyorum. Benim kanaatim de hep doğru olacak diye bir kural yok. Ama bir insana yapmadığı, yani kastını, kastı aşan beyanından dolayı ırkçılıkla suçlamak, itham etmek de çok ağır bir, yani belden aşağı. Fenerbahçeliler bunu yapıyor mu? Evet, belden aşağı vuruyorlar. Maydanoza bulaştırıyorlar Galatasaray'ı. İşte tamamlanmamış soruşturmaları böyle tamamlanmış gibi ithamda kullanıyorlar. Aslı astarı olmayan e, ithamlarda bulunuyorlar. İşte FETÖ'cülük şudur budur diye. Ki kendi yönetimlerinde de o tip ilişkiler var. İşte Galatasaray burada ne yaptı? Kavgada yumruk sayılmaz dedi. Maalesef e, ben tasvip etmesem de böyle bir bildiri yayınladı. Her bildirisini de desteklemem ben. Belli konularda kulübümü sonuna kadar savunurum ama ilkesellik anlamında e, yani dediğim gibi ben Ali Koç'la ilgili çok fazla e, video çektim. E, çok ağır e, söylemlerde bulundum. Bunlar benim kanaatimdir diye de ekledim. Ama burada e, dediğim gibi benim kanaatim kastı aşan beyan var. E, Mourinho'yu böyle hemen çamura atmayalım. Neden? Çünkü ülkemizi aşağılasa bile içeride, hani hakemleri falan aşağılıyor ya, sen yönetseydin batırsaydın ya, bunlar var ya son derece art niyetli kötü söylemler. Ona rağmen diyorum ki puan alabilir Fenerbahçe. Toplayacağı puanlar ülke futboluna nasıl yarar getirebilir? Biz Galatasaray olarak üç senedir Okan Buruk'un e, açmazları yüzünden gerekli başarıyı tam anlamıyla yakalayamıyoruz. Yani iyi futbolcu alarak iyi oy-, iyi futbol oynayamıyorsun. Bak Mourinho'yu dün ben eleştirdim, şey yaptım. Ee, ama o adam gitti işte on sekiz yaşında Yusuf Akçiçek'i oynatıyor. Galatasaray altyapısından almışlar. Okan Buruk bunu fark edemiyor. O-, O-, Okan Buruk oyuncu geliştiremiyor. Şimdi geliyorum Mourinho'nun hakem hakkındaki yorumlarına. Diyeceksiniz ki hakemi, e, takdir etmiş. Neyini takdir etti? O tam bir futbol cahili. Aslında hakem Süper Lig'in kriterlerine uygun bir eyyam maçı yönetti. Bakın ben Galatasaray taraftarıyım. Bunu söylüyorum, ilan ediyorum. Dünkü maçta üç tane kritik hakem kararı vardı. Bakın hatası demiyorum, kararı. Bir, Fenerbahçe'nin attığı golün iptal edilmesi bana göre çok doğru bir karar. Faulle, faul gerekçesiyle. İki, Osimhen'e yapılan ceza sahası içinde ikili sıkıştırmanın görmezden gelinmesi karşılıklı faul gerekçesi. Yani Osimhen de onları itti falan diyor ama bence o penaltıydı. O, o hakem hatası. Golün iptali hakem kararı. Bence yüzde yüz doğru. Öbürü hakem hatası. Hakemin yanlış yorumu. Çünkü Osimhen de onlara faul yaptı diye düşünüyor. Ama bence maçın en kritik hatasını hakem maçın son beş dakikasında yaptı. Ve Mourinho kendi aleyhine olan bu hatayı göremedi, biliyor musunuz? Yahu ne zavallı bir adamsın sen yahu. Önünde Szalai Fred'e sert bir faul yaptı. Tam önünde. Ama faulden önce Fred topu ayağından çıkarmıştı. Hakem faul yönüne doğru koşarken top, topa arkasını dönmüştü. Top Fenerbahçe ceza alanına, şey özür dilerim, yarı alanına doğru geldiği gibi ileri e, aktarıldı. Ve üçe iki pozisyonda Fenerbahçe hücumcuları kaldı. Bakın atak baş, fazı başlamış. Orada sarı kart pozisyonu var. Evet. Ama düdüğü üfledi. Çünkü arkasında gözü yoktu hakemin. Bence en kritik hatası o. O atak devam etseydi biz yüzde elli hatta yüzde altmış olasılıkla golü yemiştik. Ben derin bir oh çektim Galatasaraylı olarak. Dedim oh, Eyyam'ı bastı. Ama orada Eyyam'dan çok e, refleks hatası vardı. Hakem çevre kontrolü yapmadan aceleyle bastı düdüğe. Nasıl Trabzon'da Trabzon'un golünü iptal etmişti bizim Mehmet e, Türkmen denilen acemi hakem. Burada da hakem e, Aceleyle düdük çaldı. Yani belki Fenerbahçe'nin veya Galatasaray'ın gol atmasını istemiyordu içten içten. Ona öyle bir telkin yapılmıştı. Maç berabere bitsin diye. Ama çok acele çaldı o düdüğü. Fenerbahçe'nin var olan avantajını ortadan kaldırdı. Tam bir e, şey acemi hakem refleksi. Çünkü ben bu hakemin P S V Juventus maçını da seyrettim. Türkiye Ligi ile hiç alakası olmayan bir maç yönetti. Faul eşiği son derece yüksek. Tempoyu yükseltiyor. Zırt pırt faul çalmıyor. Efendime söyleyeyim, kendini ceza sahası içinde atan kalpazan bir Juventuslu'ya sarı kartı çıkarıyor. E bu da doğru. E, tempo ma- maçın güzellemesine, güzelleşmesine katkı sağlıyor. Bu Vin, Vinçiç'ten bahsediyorum. Biz tabii kirlettik adamı. Acun'un bilmem nesi falan. Kullanırım abi, ben fanatiyim, yaparım yani. Fanatizm I Q'yu düşürür çünkü. Manipülasyona yönlendiriyor. Nasıl onlar yapıyorsa ben de yapacağım. Ama hakem mükemmel bir maç yönetti. P S V Juventus. Ama Türkiye Ligi'ne geldi. Sanki Gürcistan üstünden geldi. Orada Cüneyt Çakır var ya. Orada Eyyam dersi aldı herhalde. Ulan dakika başı düdük çalıyor. Oyunu soğutuyor. Oyunu yavaşlatıyor. Yani temponun düşmesi için elinden geleni yapıyor yahu. Ve o pozisyona geliyorum. Son pozisyona. Ee, Fenerbahçe'nin avantajını yok etti. E bir Galatasaraylı olarak ben oh dedim, ben beraberlik. Hani eh ve nişer. Kendi sahanda yenemiyorsun ama yenilmiyorsun da. Okan Buruk korkuların esiri olmuş. E, doğru düzgün e, hücuma çıkaramıyor takımı. Çünkü güvenemiyor. Hücuma çıktığı an dediğim gibi takım don lastiği gibi yırtılıyor. Hatlar arası bölünüyor. Araya boşluklara doluyor. E, Fenerbahçe de iyi pres koydu. Özellikle Dzeko falan. Şimdi bakın Mourinho'nun futbol yorumuna bakın. Bu hakeme iyi dedi. Ya bu hakem Cüneyt Çakır ekolünden geliyor. Görmedin mi? Dışarıda farklı. Yani bizi bir anda Türkleşmiş herif. Dışarıda farklı maç yönetti. Ben gördüm, çok iyi maç yönetiyor herif ya. Hakikaten iyi maç yönetiyor. Yani yiğit öldür, hakkını yeme. Ama buraya geldi. Herhalde birileri ya buna bir briefing verdi. Ya dedi bu işte Galatasaray'ın sahası. Fazla tempo yükselmesin. Galatasaray yüksek tempoda kolay gol atar mı dedi. Yoksa işte Galatasaray gol yerse olay çıkar mı dedi. Bilmiyorum. Ama her dakika düdük ağzında kardeşim. Bir pozisyonda da işte en kritik pozisyonu bana göre en büyük hatası da o. Avantajlı rakibi e, sarı kart göstereceğim diye oyunu durdurarak e, avantajını yok etti. Ve bunu Mourinho fark etmedi. Söylemedi biliyor, biliyor musunuz? Belki de fark etti. Kasten şimdi bizim cahil futbol kulüplerimiz Beşiktaş ve Trabzon e, efendim biz de Galatasaray maçlarında Vinçic'i istiyoruz dedi. Ha siz Vinçic Vinç değil, sizi kaldırmaz ayağa.
Yani bu anlayışla maçı yönetirse gene Galatasaray avantaj sağlar. Çünkü Galatasaray deplasman takımı. Vinçic'i Fenerbahçe'yi korumak için getirdiler ama Fenerbahçe en büyük zararı verdi. Atak fazını kesti. Kimse bunun farkında değil. Konuşmuyorlar. Arkadaşlar ben fanatiyim ama yorumlarımda her zaman objektifim. Eğriye eğri, doğruya doğru derim. Birileri bu, bu maçın berabere bitmesi için telkinde bulunmuş bu hakeme. Kimle bulunmuş bilmiyorum. Bak günahını alma diyorum ya. Gürcistan üstünden geldiyse bu işin tekniğini bu Eyyam'ın piri, üstadı Cüneyt Çakır vermişti. Çünkü oradaki federasyonda görevli. Söyleyeceklerim bu kadar. Ee, ben Mourinho hakkında o kadar sert düşünmüyorum. Sadece e, biraz kurnaz olduğunu, kurnazlık, şark kurnazlığına uyduğunu, çünkü Portekizler de bize benziyor insan olarak. Ve e, fark etmesi gereken gerçeği fark edemediğini söylemek istiyorum. O da bizim işimize geldi. Maç berabere bitti. Fener o golü atsaydı biz yıkılırdık. Bilmem anlatabiliyor muyum? O sarı karta acele tepki verdi. Bence büyük bir e, majör bir hakem hatası. Yani orada sen nasıl avantajı kesersin? Mourinho bunu sormadı. Ve anlayışını da sorgulamadı. Yani sen nasıl böyle düşük tempoya düşürürsün, e, getirirsin maçı. İşte Juve P S V maçı. İşte adam demek ki hakemler de su gibi kabına göre şekil alıyor arkadaş. Geldi Ali Sami Yen cehennemine. Kara, taraftardan korktu. Eli ayağı titredi. Gür gür gürlüyor. Ha bir de bir şey var. Fenerbahçeli taraftarların attığı meşalelerden dolayı o maç tatil olsaydı ne olurdu onu bilmiyorum. Bak o kendini bilmez densizler Galatasaraylı taraftarların üstüne meşale attılar. Hakem bir ara bir duraksadı ne oluyoruz falan diye. Çünkü Galatasaray taraftarı çok iyi organize olmuş. Çok iyi enterne olmuş. Bütün alana hakim. Aralarına ne provokatör ne ajitatör propagandist sızmış. Ama ajitatör propagandistlerin tamamı Fenerbahçe'nin deplasman tribününde toplanmış. Provokasyon, provokatörlerin tamamı Fenerbahçe'nin deplasman tribününde toplanmış. Deplasman taraftarı öyle saldırgan olabilir. Peki o meşaleleri nasıl o stada alınmış? İşte burada da Emniyet Müdürlüğü'nün sorgulanması gerekiyor. O kadar polis gönderiyorsun. O kadar güvenlik önlemi alıyorsun. on bin polis görev yapmış. Galatasaraylıları bastırıyorsun. Teşekkür ederiz. Tebrik ederiz. Ama o Fenerbahçeliler o meşaleleri nasıl soktu diye de sorarız. Orada taraftarlar yanabilirdi yani, alttaki taraftarlar. Ne olacaktı o zaman o facia? Fenerbahçe hükmen mağlup ilan edilecek miydi? Galatasaraylı taraftar Fenerbahçeli tribünden atılan meşaleyle yansaydı.
Bunları da sormak istiyorum. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. E, maç konuşunca e, beğeni alıyorum, eleştiri al- alıyorum. E, olumlu, olumsuz eleştirilerinizi bekliyorum. Lemina konusunu bir daha açmadım. Onu dünkü videomda anlatmıştım. Onu seyretmek isteyenler dünkü maç videomu, maç ertesi videomu seyredebilir. Hepinize iyi akşamlar diliyorum tekrar.